Merhaba Shift Delete izleyenleri, ben Tolga Cem Küçük Yılmaz. Bu videomuzda Apple'ın iPhone 5 modeliyle karşınızdayız. Apple iPhone 5 ile beraber belki de zamanına göre en iyi iPhone'u piyasaya sürdü diyebilirim. iPhone 5 ile beraber pek çok yeniliği, pek çok özelliği bizlere sunuyor. Tabi bazı özellikleri heyecan uyandırmamış olsa da özellikle A6 işlemcisi Apple'ın şu anda performans olarak en verimli çalışan ve en ideal işlemcilerinden biri olarak dikkat çekiyor. Ürünün özellikle diğer iPhone modellerine göre en ilginç yanı inanılmaz hafifliği ve inceliği. Apple sadece 112 gram ve 7.6 mm inceliğinde bir telefon bize sunmuş. Bu da tabi 4 ve 4S'e göre daha hafif ve ince bir telefon olmasını sağlıyor. Ürünün 4 inçlik bir ekrana sahip olduğunu biliyoruz. Apple hep iPhone'larda 3.5 inçlik ekran kullanıyordu. Bu cihazda 4 inçlik bir ekran kullanılıyor. Yalnız ekran 4 inç, yanlara doğru bir genişleme yok. Sadece yukarı bir satır ekran büyüyor. Yani iPhone'un menüsünde gördüğünüz birer satır daha yüksek bir görüntü olacak. Bu da tabii ilginç bir çözünürlük yapıyor. Genişlikten hiçbir değişiklik olmadığı için genişliği 400, 440 piksel, yüksekliği ise 1136 piksel. Yani bu da bir ilginç çözünürlük oluyor. iPhone 4S'e göre ekran keskinliği aynı 336 ppi, fakat ekran parlaklığı biraz daha fazla. Arka aydınlatmada biraz daha iyileştirilme yapılmış. Şu anda ekranda siz de görüyorsunuz 4S'e göre biraz daha iyi parlıyor ekran. Hani bu açıdan biraz daha iyi. Donanımına bakacak olduğumuzda iPhone 4S'e göre ciddi bir geliştirme söz konusu. Özellikle RAM tarafında 512 MB yerine 1 GB'a çıkartılıyor. Bu da aynı anda yapılan işlemlerde performansı daha da arttırıyor. İşlemci tarafında demin dediğim gibi Apple'ın A6'sı kullanılıyor. Apple A6 işlemcisiyle beraber ARM Cortex A15 kırması bir mimari yaptı. Bu mimariyi kendisi tasarladı. Hem ARM Cortex A9'un hem de A15'in artı yanlarını alaraktan oldukça performanslı bir mimariyle karşımıza çıktı. Grafik işlemci tarafına baktığımızda iPhone 4S'te kullanılan PowerVR SGX 543 MP2'nin, yani çift çekirdekli bir grafik işlemcisinin 3 çekirdeğe çıkartılmış versiyonunu kullanıyor. Zaten çözünürlükte çok yüksek bir değişim olmadığı için bu grafik işlemci de cihaza başarılı ve yeterli geldiğini söyleyelim. Yine depolama kapasitesi 16, 32 ve 64 olarak değişiyor. Hiçbir iPhone'da olmadığı gibi bu telefonda da microSD ile hafızayı arttıramıyorsunuz. Bu telefonda nano sim kart kullanılıyor. Hemen şurada yan tarafta görmüş olduğunuz yerden nano SIM'i takabiliyorsunuz. Nano SIM'i artık operatörler ücretsiz olarak herkese verebiliyorlar. Bunu da değerlendirelim.
Üründe kablosuz bağlantılara bakacak olduğumuzda Bluetooth 4.0, LTE tabi Türkiye'de destekli değil. Wi-Fi 2.4 GHz ve 5 GHz'i destekliyor. Yani çift kanal Wi-Fi modeminiz varsa inanılmaz derecede hızlı bir bağlantı kurabiliyorsunuz. GPS ve GLONASS da bulunuyor. Kameraya gelecek olduğumuzda iPhone 4S'e göre inanılmaz farklılıklar bulunmuyor. Özellikle teknik olarak iki telefonda da f2.4 ve 8 megapiksellik bir kamera kullanılıyor. İkisi de iSight kamera. Ama özellikle panoramanın eklendiğini görüyoruz. Gerçi iPhone 4S'te de iOS 6 ile beraber bir güncelleme ile panoramayı yapabiliyorsunuz. Özellikle jailbreak'te de panorama ekleyebiliyordunuz. Bu telefonda da panorama bulunuyor kendiliğinden. Ayrıca kamera çekimlerinde birkaç daha iyi ayrıntı da bulunuyor. Ön kamera gelişmiş. VGA kamera yerine 1.2 megapiksel kamera kullanılıyor. 720p video kaydı yapabiliyorsunuz. Gayet başarılı bir ön kamera söz konusu. Ana kameranın özellikle ve ön kameranın inanılmaz bir beyaz ayarı bulunuyor. Yani iPhone bu işi yapıyor diyorsunuz. Ekrana dokunduğunuz an güzel bir beyaz ayarı yapıp fotoğrafı hızlı bir şekilde çekebiliyor. Üründe en çok 1080p ve arttırılmış stabilizasyon desteğiyle video konusunda iddialı. Videoda eliniz titrese de ya da titreşimli bir yüzeyde de olsanız iyi bir video kaydı yapabiliyor. Zaten videonun sonlarına doğru bir video denemesi sizlerle paylaşacağız. Bağlantı ara biriminde bir değişiklik var. Eskiden 30 pinlik standart bir konektör kullanılıyordu. Şimdi 9 pinlik Lightning kullanılıyor. Lightning'in artısı ne? Hem ince bir bağlantı oldu hem de biraz daha hızı arttı. Özellikle USB 3.0 arayüzünü destekleyen bir bilgisayarı taktığımızda veri aktarımının daha hızlı olacağını biliyoruz. Pil süresine baktığımızda çok inanılmaz değişiklikler yok. Apple 8 saat 3G'de konuşma süresi veriyor. 225 saat bekleme süresi veriyor. Son iOS 6.1 güncellemesiyle beraber bu biraz eleştiriler vardı pil süresiyle ilgili. 6.02'de biraz daha pil verimini arttırdığını söyleyebilirim. Ürünün dış görünüşüne bakacak olduğumuzda arka tarafında Apple cam kaplama yerine alüminyum bir kaplama kullanmış. Bu da tabi telefonun çizilme ihtimalini biraz daha azaltıyor. Ayrıca arkaya farklı bir hava katıyor. Yani iPhone 4 ve 4S'e göre daha bir farklı görüntüsü var. Kameranın ve LED flash'ın yerleşimine baktığımızda da zaten çok büyük bir farklılıklar yok. Telefonun üst kısmında açma kapama butonu bulunuyor. Bu iPhone 4 ve 4S'e yine benzer bir buton. Sol tarafında kilit tuşu ve ses kısıp açma butonları yer verilmiş. Alt kısımda hoparlör boşluğu, 3.5 mm'lik jack ve Lightning kablosu bulunuyor. 3.5 mm'lik jack'ın aşağı alınmasının sebebi Genelde müzik dinlediğinizde çıkarırken telefonun ahizesinin alta doğru baktığınız düşünülerek yapılmış. Yani Apple severlerin böyle bir açıklaması bulunuyor. Ayrıca tabi alttaki boşluğu da Apple biraz değerlendirmek istemiş diyebiliriz. Yine klasik bir home tuşu kullanılıyor. Yani kısacası iPhone 4'ün 4S'in biraz daha uzatılmışı diyebiliriz. Tasarım olarak tabi inceliğini ve hafifliğini de hesaba katıyoruz. Telefonun biraz da arayüzüne bakalım. Gerçi Apple belki de en çok buradan eleştiriliyor. Yıllardır iOS'ta inanılmaz bir görsel değişiklik yok. Yani iOS neyse 2007 yılından beri dış görünüş olarak az çok aynı. Rakibi Android'de görsel olarak her sürümde bir değişiklik oluyor, bir farklılık oluyor. iOS'ta bu bulunmuyor. iOS'un bu tip bir dezavantajı var dersek pek de yanılmış olmayız. iOS tabi stabilizasyonu ve performansıyla ön planda. iPhone 5'te oldukça performanslı çalışan bir cihaz. Performans testlerine bakalım. iPhone 5 neler yapabiliyor? Bu A6 işlemcisi bizlere neler sunabiliyor? İlk testimiz GL Benchmark. GL Benchmark'ta 29.1 FPS almayı başaran iPhone 5, iPhone 4S'i neredeyse 3'e katlayan bir performans sunuyor. iPhone 4S 11.7 FPS alıyor. En büyük rakiplerinden Galaxy S3 16.5, Galaxy Note 2 ise 17.6 FPS alıyor. Cihazın en güçlü Android rakibi olarak biz şu anda Nexus 4'ü görüyoruz. Nexus 4 de tabi Adreno 320 GPU'suyla geride bırakıyor 30.8 FPS alarak. Geekbench testine baktığımızda burada karşımızda iPhone 5 1628 puan alarak çıkıyor. Burada da Nexus 4 özellikle 1955 puanla testin lideri. Galaxy Note 2 de 1942 puan alıyor. Burada da birazcık Galaxy Note 2 liderliği Nexus 4 ile paylaşıyor diyebiliriz. Galaxy S3 de iPhone 5'i burada geçebiliyor. iPhone 4S de 655 puan alıyor. Yani iPhone 5'ten 2 kat yine düşük. Diğer bir testimiz BrowserMark 2. BrowserMark 2'de iPhone 5'in aldığı puan 2345. Evet. iPhone 4S çok düşük bir puan almıyor. 2006 puan alıyor. Yine en büyük rakiplerinden bakacak olduğumuzda Note 2 1929 puan almayı başarıyor. Galaxy S3'te 1788 puan alıyor. Yani bakacak olduğumuzda grafik işlemcisi GL Benchmark testinde Galaxy S3'ü geride bırakıyor. Nexus 4'ü geride bırakamıyor. Geekbench testinde de diğer bu cihazların gerisinde kalıyor. BrowserMark'ta ise liderliği kimseye bırakmıyor. Ama burada donanımdan çok Safari tarayıcısında başarılı performansını küçümsersek olmaz. Performans testlerini geride bıraktık. Performans olarak cihaz oldukça başarılı diyecek hiçbir kelime yok şu anda. Performans olarak en büyük rakibi Nexus 4. Adreno 320 GPU'su ve Snapdragon S4 Pro işlemcisini kullanan her cihaz iPhone 5'e rahatlıkla rakip olacaktır diyebiliriz. Ama artık Galaxy S3 ve Note 2 gibi cihazların işlemcisi, yani Exynos 4 Quad biraz bu cihazın gerisinde kalıyor. Özellikle grafik performansı konusunda. Artık performans testlerini bir kenara bırakalım. Kullanış ara birimi zaten aynı. Hiçbir farklılık yok. Sadece web sayfalarında görebildiğiniz ya da oyunlarda oynayabildiğiniz alan biraz büyüyor. Bunun tabii şöyle bir avantajı var. Şu anda siz de ekranda görüyorsunuz. iPhone 4S'te bir oyunu açtığımızda parmaklarımızı sağ ve sola yerleştirdiğimizde ekranda görecek alanımız oldukça azdı. iPhone 5'te yalnız yana doğru genişleyen ekran, yani yan tuttuğumuzda yana doğru genişleyen ekran, cihazda parmaklarımızı koysak bile ekranda gördüğümüz alanı biraz daha açmasını sağlıyor. Yani oyunlarda daha fazla alan görebiliyoruz. Bu da cihazın iyi bir artısı olmuş diyebilirim. iPhone 5 özellikle web sayfalarında da daha fazla alanı gösterebiliyor. Özellikle her uygulamanın iPhone 5 desteği yok. iPhone 5 desteği olmayan uygulamalarda Apple akılcı bir mantık sergiledi ve iPhone 4S'in çözünürlüğünü destekleyen uygulamaları ortaladı. Üstten alttan bir satırın yarısı kadar boşluk oluşuyor ve siz bu uygulamalardaki negatif eksiği pek almıyorsunuz. Çünkü zaten genişlikte bir farklılık yok. Sadece üst çözünürlükte, diklemesine çözünürlükte bir farklılık oluyor. Ürünün oyun performansına da bakacak olduğumuzda özellikle demin de dediğim gibi kullanılabilirlik son derece artıyor. Bunun da yanında performans inanılmaz derecede başarılı. Siz de şu anda görüyorsunuz ekranda. Özellikle hareket algılayıcı iPhone'larda son derece başarılı. Bu cihazda da hareket algılayıcısı çok hassas. Özellikle araba yarışlarında çok tatlı bir performans sunduğunu söyleyebilirim. Ürünün tüm bu özelliklerinin yanı sıra müzik kalitesi son derece başarılı. Zaten Apple'ın iPod'la beraber bir müzik deneyimi de devrim yaşattığını biliyoruz. Apple iPhone 4S'te kıstığı sesi iPhone 5'te açıyor. iPhone 5 ile beraber gelen kulaklıkla inanılmaz bir ses kalitesi yaşıyorsunuz. Yani harici bir kulaklık almanıza gerek yok. Ayrıca iPhone 4S ya da daha önceki çıkan iPhone kulaklıklarında dışarı çıkan ses sorunu bu kulaklıkla biraz daha azaltılıyor. Yani dışarı çok ses çıkmıyor. Bu da ürünün bir avantajı. Yani dahili ses çıkışı son derece başarılı. iPhone 4S'ten özellikle daha iyi. Ürünün kamera performansına gelecek olduğumuzda da siz de şu anda ekranda görebiliyorsunuz. Ayrıca incelememizin içine de fotoğrafları attık. Yani tam çözünürlüklü hallerini oradan görebileceksiniz. Oldukça başarılı fotoğraflar çekiyor. Noise ve grain çok yok. Yani başarılı bir şekilde kumlanma olmadan fotoğrafları görebiliyorsunuz. Beyaz dengesi de dengeli. Yani iç mekan olsun dış mekan olsun iyi bir fotoğraf çektiğini söyleyebilirim. Ama iPhone 4S'e göre de inanılmaz bir farklılıklar da yok. Yani onu da kullanıcılarımıza belirtelim.
Genel olarak toplayacak olursak iPhone 5 iPhone 4S'e göre daha iyi bir telefon tabii ki de. Fakat tasarım olarak iPhone 5 kendini bence çok bir öteye taşıyamıyor. Yani tamam, telefon hafif ve daha ince yapıda ama kesinlikle daha şık değil. Bence iPhone 4S çok daha şık bir görünüme sahip. Tabii bu benim görüşüm. Başkalarının görüşü farklı olabilir. Zevkler ve renkler tartışılmaz ama bence iPhone 5 iPhone 4S'e göre daha şık bir telefon olmamış. Özellikle ince ve uzun yapısı iPhone'lardaki o orantıyı bence bozmuş. Yani bu telefonda Nokia 5800 gibi ince uzun bir yapı var. Yani tamam, telefonu 4 inç olması güzel, oyunlarda işinize yarıyor ama genişliğin hiç artmaması biraz telefonun en boy orantısını negatif yönde etkilemiş diyebilirim. Tabi siz buna tek elle kullanmanın avantajı değişmiyor diyebilirsiniz. Hakikaten tek elle çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Diğer piyasadaki 4 inçlik telefonlar bu kadar rahat bir şekilde kullanılmıyor. Ama her avantajın bir negatif unsuru, kusuru vardır diyebiliriz. Bu telefonun da negatif olarak belki de görünüşü biraz kötü etkilediğini söyleyebilirim. En azından bana göre kötü etkiliyor. iOS işletim sistemi de çok büyük bir değişiklik getirmiyor. Yani iOS'u seven bu telefonla zaten devam edecektir. iOS'u sevmeyen de Android'le yoluna devam ediyor. Yani iki tarafın da esasında çok merakla beklediği bir telefondu. Çünkü Apple ne kadar kendini geliştirirse Android telefonlarda kendini o kadar geliştirecekti. Fakat beklenenden çok daha fazlasını Apple yapamadı. Kısacası iPhone 4'ün ekranı biraz daha büyümüş, işlemcisi hızlandırılmış, RAM'i arttırılmış bir varyasyonu olmuş diyebiliriz. Başka incelememizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.